Siirt'te ciddi bir otopark sorunu var. Ciddi bir trafik sorunu var. Otopark eksikliği ciddi bir trafik sorununu getirmektedir ve vatandaş sorunun çözüm kaynağı ve sorumluların, yetkilerin kimler olduğu konusunda şüphededirdiler. Acaba İl Emniyet Müdürlüğü, Trafik Şube Müdürlüğü mü sorumludur, belediye mi sorumlu, valilik mi sorumlu, bunu bilemiyorlar. Biz avukat olarak bu konuya değinmek istiyoruz. üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu var. Bu imar kanunu e, yeterli olamayabilir diye kanunlar e, ayrıca yönetmeliklerle düzenlenir. Şimdi bizim otopark yönetmenimiz var. Toplamda on beş maddeden e, oluşmaktadır. on beş madde civarı. E, en önemli noktalar e, hangi maddelerdedir? onuncu madde sonrası on, on bir, on iki, on üç ve on beşinci maddeler. Şimdi onuncu maddede arkadaşlar şunu söyleyeyim. Herkes hakkını bilmesi lazım. Herkesin hakkını bilmesi lazım. Yapılacak yapılara bu yönetmelikte belirtilen esaslara göre otopark yerleri ayrılmadıkça yapı ruhsatı, bu otoparklar inşa edilip hazır hale getirilmedikçe de yapı, yapı kullanma izni verilemez. Emredici bir kuraldır. Bunu herkesin bilmesi lazım. Yani e, diyor ki e, her binada her binada otopark yapılma zorunluluğu var. Yap, e, ayrıca bir sonraki maddelerde diyor ki eğer diyor sen bir binada diyor eğer otopark yapmadıysan diyor sen diyor otopark bedelini ödemen lazım. Yapı kullanma izni ve yapı kullanma ruhsatı vesaire o aşamalarda işte yüzde yirmi beşi şu zaman, yüzde yetmiş beşi şu zaman ödenir diye bizim kanun ve yönetmeliklerimiz çok güzel bir şekilde düzenlenmiş. Ama bizim yine yönetmelikte çok güzel bir şekilde şunu diyor. Bu otopark bedelleri alındığı zaman diyor başka hiçbir amaçla kullanılamaz. Bu otopark bedeli alındıktan sonra diyor beş yıl içinde otopark yapılma zorunluluğu var. Şimdi bizim vatandaşlarımız arabasını parka, arabasını kaldırıma park etmek zorunda olanlar bir binaya girdiler, bir binadan daire aldılar ama otopark yok. Şimdi bir binada otopark e, var mı yok mu? Bunu çok rahat bir şekilde bina sakinleri, malikleri çok rahat bir şekilde tespit edebilir. Binada eğer değerli Siirt e, sevgili halkı, eğer bir binanın altında, yanında eğer e, otoparkınız yoksa sizin öncelikli hakkınızdır. Bu bina yapılırken otopark bedeli altında bir para belediye almıştır. Otopark bedeli adı altında bu paranın tam tamına toplanmış olması lazım. Ve beş yıl içinde bu para ile e, o binanın yakınında genel parklar, otoparklar daha doğrusu yapılma zorunluluğu var. Bunun hesabını sizin sorma hakkınız var. Ben Siirt Barosu üyesi olarak, avukat olarak bunu gönüllü bir aslında vatandaş olarak ben bunu gönüllü bir şekilde dert ediniyorum. Ee, hangi binada, hangi binada arkadaşlar otopark eksikliği varsa, sorunu varsa e, herhangi bir avukata ulaşabilirsiniz. Herhangi bir avukata bu sorunu şikayet hakkınız var. Cumhuriyet Başsavcılığına, idari birimlere, kurumlara şikayet hakkınız var ve yönetmenimiz, kanunumuz diyor ki belediye görevini yapmasa diyor valilik bunu denetler diyor. Valilik denetlese, sorunu tespit etse diyor İçişleri Bakanlığı'na bildirmekle yükümlüdür diyor. Burada bu otopark sorunundan kimler sorumludur arkadaşlar? Otopark sorunundan valilik ve Siirt Belediyesi sorumludur.
En başta kim sorumludur? Biz vatandaşlar sorumluyuz. Hakkınızı bileceksiniz. Ve Siirt'imizde ciddi bir sorun var. Bunlara dikkat edilmediği için yeşil alanımız yok. Binalarda o çocukların oynama alanları yok. Siirt'te çok çarpık kentleşme var. Bir, e, nereye gittiği, nasıl yapıldığı belli değil. Kooperatif mahallesinde yani binalar iç içe geçmiş. Neredeyse balkondan balkona atlanabiliyor. Bizim Siirt'imizde ciddi bir sorun var. Otopark sorunu çözülmesi halinde inanıyorum ki imar sorunu da çözülecektir. E, diyeceklerimiz bu kadardır. Siirt şehri yalnız değildir, olmamalı. Hakkınızı bilin, e, hakkınızı da talep edin. Bizler avukat olarak, vatandaş olarak, bilen olarak Siirt şehrimizin yanındayız, halkımızın yanındayız. Yeter ki sorunları bize bildirin. Yeter ki gelin bildirin, hakkınızı birlikte talep edelim. Bu, bu sizin en temel hakkınızdır. Diyeceklerimiz bu kadardır. Ee, güzel bir kent, kentte e, birlikte yaşama dileğiyle.